Arkadaşlar sizinle bugün zehirli jelibon oynuyoruz.
Böyle dondurmalı şeker. E,
Çünkü bizde ayıcıklı mayıcıklı yoktu. Böyle dondurmalı vardı. Hadi.
Şimdi Alptuğ gözünü kapatacak.
Evet.
İklim seçecek bir tane.
aynı şeyi seçecek mi?
<laughs> Hadi seç bakalım. Tamam. Şimdi sen gözünü kapat.
Tamam. Bakıyor. Bakma bakma.
Bakmıyorum.
<laughs> Unutmayın, tamam mı sonra hangisini seçtiğinizi?
Hı hı.
Tamam. Şimdi gözünüzü açabilirsiniz. Şimdi ilk ilk İklim mi yapsın? Heh.
Ben değil ben.
Güvenli.
Güvenliymiş.
Güvenli.
Güvenli. <laughs> Hadi yine seçin. Sonra yersiniz ama koyun tamam bir yere.
Güvenli.
Tamam. İklim seçsin.
Güvenli.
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 Güvenli mi?
Güvenli.
Güvenli.
Hayır. Güvenli.
Alptuğ seçiyor. Güvenli mi İklim?
Güvenli. Güvenli. Güvenli.
<laughs>
Güvenli.
Tamam, şimdi İklim seçiyor. Ha.
Güvenli.
Perfect.
Ben mi?
Evet.
Güvenli.
<laughs> E, e, kim yandı o zaman?
Bu benim seçtiğim. Bu benim seçtiğim.
Yani ikiniz de kazandınız.
Hayır. İklim benim. Ben bunu yapmıştım. Ben kazandım.
Yo, sen pembeyi yapmamış mıydın?
Evet. Ben yapmıştım.
Pembeyi yapmıştın. İkiniz de kazandınız. Aferin be. Çak.
Hayır, ben pe pembeyi yapmıştım. Hı.
Tamam, izleriz onu o zaman. Tamam mı?
Hı hı.
Hoşçakalın.
Ben
Abone olmayı, zile basmayı, like atmayı unutmayın. Yoruma kral ve prenses yazın. Abone olmayı, zilini basmayı ve like atmayı unutmayın. Güle güle.